Dorjilis Neneyi getiren menajer sezon başında Fenerbahçe'ye Krist Inao önerdi ancak sarı lacivertliler üzerinde bile durmadı. Ancak fil dişili 19 yaşındaki yıldız adayının Trabzonspor formasıyla yaptıkları hem yöneticilerin hem de teknik direktör Domenico Tedesco'nun başını döndürdü. Uzun zamandır dinamik bir 8 numara arayan Fenerbahçe genç ve potansiyelli bir isim buldu. Renato Enhaga. Dikkat çekici istatistikleri var, Portekiz'in Casapia takımında forma giyen 2007'lik Yıldız adayı için Fenerbahçe, Jose Mourinho'nun Benfica'sına rakip olmaya karar verdi. Pas 532 dakika 232 pas kilit pas 4 top çalma denemesi 21, başarılı 14, çalım yeme 7, engelleme 6, 1 orta, 4 pas, 1 şut, şut 5, ceza sahası dışında 5, açık oyunda 3, duran top 2, 4 sağ ayakla, dribbling 7, 5 başarılı, pas top kaybı 15. SCOULTNG raporları HEVSLENDIRYOR -E yaşına göre dikkat çekici bir yükseliş gösteren ve yine bir sahsu milli takımına yükselen Enhaga için Fenerbahçe'nin çalışmalarına başladığı gelen bilgiler arasında bu sezon ikili mücadele kazanma oranı %73 olarak kaydedilen Enhaga hem ileri oynarken hem de geriye pas yaparken yüksek istatistik yakalıyor. 18 yaşında olması nedeniyle oyun stili henüz tam olarak oturmadı. Tedesco çift yönlü box to box 18 numara çıkarabileceği yönünde bir rapor verdi. Henüz asist veya gol katkısı yapmasa da gelen scouting raporları Naga'nın özellikle hücum konusunda gelişime açık olduğuna işaret ediyor. Ön görüşmeler tamamlandı, scouting raporlar ve Tedesco'nun da verdiği olumlu geri dönüş sonrasında Başkan Saadettin Saran, Enhaga için harekete geçmeye karar verdi. Jules Mourinho'nun Benfica'ya da istediği bir avlu için Sarı Lacivertliler ön görüşmeleri tamamladı ikinci aşamaya geçmeye hazırlanıyor.